Dikkat! Deutsche Bahn ülke tarihinin en uzun süreli grevine çarşamba itibariyle giriyor. Alman Demiryolları işletmesi Deutsche Bahn ile Makinistler Sendikası GDL arasında toplu sözleşme görüşmelerinde uzlaşmaya varılamadı. O yüzden grev. Bu ülkenin tarihinin en uzun süreli demir yolları grevine yol açtı. Yani Almanya'da makinistler tam 6 günlük greve gidiyor. Görüşmeler tıkandı. Çarşamba gününden itibaren 6 günlük grev ilan edildi. Grevin çarşamba sabah 2'de başlayacağını, pazartesi akşam 6'ya kadar devam edeceğini söylediler. Yani toplam 136 saat sürecek bu grev. 2015 yılında en son rekor kıran grev 127 saat sürmüştü. Biliyorsunuz ki görüşmeler Kasım'dan beri devam ediyor ve şimdi sendika Deutsche Bahn yönetimini suçladı. Makinistlerle alay ediyorlar.